Rukiye! ha ben gidiyorum hadi Allah'a ısmarladık. Tamam canım, hadi bakalım hayırlı işler. Şey akşam ben e, me, şeyden, muhtarlıktan çıkınca direkt Ahmetlere gelirim, tamam mı? E, buraya gelseydin Fehmiciğim, üstünü başını değişseydin, birlikte giderdik. Ya ne gerek var işte, niye birlikte gidiyoruz? Ya Fehmiciğim olur mu, şuradan bir hazırlansak güzel... ...giyinsek, şöyle kol kola girsek, karı koca güzel güzel gitsek? Ya Rukiye icat çıkarma, önümüzün yarısı... Bu söylediğin gibi geçti zaten ya. Evet tamam. Yaşlandık yani artık. Gerek yok yani. Öyle diyorsan tamam. Evet. Ayrı ayrı gideriz. Süslemeyelim de. Gerek yok. Ya Rukiye alt tarafı oğlumuza yemeğe gidiyoruz ya. Ha gören de sanki sen rahatsız Allah Turgut olsal bizi akşam yemeğine çağırdı zanneder ya. Hı. Doğru, Doğru. femirci. Baba hani insan böyle evde oturunca işte oğlunun evine yemeğe gitmek bile böyle faaliyetmiş gibi. <laughs> tamam, ben... evet. Oh, the ghost was fixed. <laughs> Oğlum yapma, ne yapıyorsun? Emi babayı... Aa! Sürüyorsun. Evet, Enişte. Pardon, en kum ya, pardon ya. Nasılsınız babacığım? İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın? Teşekkür ederim. Ee, ne yaptınız? Karar verdiniz mi ameliyata? Ne ameliyatı ya? Basur. Basur ameliyatı. Nazlı söyledi bana, Nazlı ile konuştum. Siz iki nişanla oturup ...benim Basır'ı mu konuşuyorsunuz ya? Evet. Çok, çok acayip Hayır, <laughs> hayır hay, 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 babacığım estağfurullah. Yani biz tabii, tabii aileden biri rahatsızlandığı için... ...şimdi ben de aileden biri olduğum için... ...yani bugün size bir şey olsa, e, Allah gecinden versin... E, ben sizin e, oğlunuz sayılırım yani. Elbette ki e, o bölgenizle ilgili tabii ki bir yardımım dokunmaz belki ama... ...genel... Ergun, sana bir şey söyleyeyim mi? Bırak. Hani... Ben seni görünce, düşünmeye gerek kalmadan kısır döngüye giriyorum ya. Direkt yani. Direkt kısır döngüye bağlısın, çok acayip, çok acayip yani. Senin gibi çok acayip. Fehmi abi... ...ne yapıyorsun ya? Aynı be ya, sen ne yapıyorsun? Aa, vallahi aynı be ya. Bak mesela onu da görüyorum, seni de görüyorum, reaksiyonlar ayrı ya. Bak abi de kısır döngüye giriyorum, çok acayip. Seni görünce kısır dövmüyor, çok enteresan, çok. Hadi hayırlı işler. Hadi eyvallah. Ee babacığım, e, akşama yemekte görüşmek üzere diyelim o zaman. Ne? Akşam yemeğe sen de mi geliyorsun? Ama... ...ama haydi yemeği ya babacığım, benim e, ge, ge, gelememem... Ge, ...gelmemem, gelmezsem, gelsem ben de... Ee kay, kaynaşırız, şırdık, şırlar. Nereye bu ya? Çok acayip bir tip ya. Vallahi Ergun, bir sonra bir şey değil mi? Vallahi hemen kayınpederini görünce o dilin tutuluveriyor vallahi. <laughs> Abi nasıl oluyor anlamıyorum ya. Ya bir göz göze geliyoruz, böyle bir... ...böyle bir ilk soru soruyor. Böyle bir şeyler yapıyor, bir şeyler yapıyor. Ben böyle bir, elim ayağım birbirine dolanıyor... ...ondan sonra kısır döngüye giriyor. Döngüye girdim, döngüye girdim diyor, döne döne gidiyor. Bir daha da bana geri dönmüyor. Ya... ...ama benim de bütün şeyimi alıyor yani. Ne yapıyor? Böyle böyle birden, sonra bir ne biliyorsun, Diyor, dükkanın önünde durduğu yerde. Aynısı. Ben o semaviyi görünce bunu söylüyorum ha. Her gün senin takdini yapıyor, böyle böyle benim acayip Ocağı... biliriz. Hadi kolay gelsin. <laughs> Selam söyle. Allah Allah. Allah Allah. Ben sıkıntımı anlatıyorum. O şey yapıyor ya. Yine içeride değilsin oğlum sen. Ha? Yine içeride değilsin. E demin içerideydim. Ben içeride olduğunu görmedim. E çünkü sen buradaydın. Dışarıdasın oğlum. İşte tamam şu anda dışarıdayım evet. Aspin Allah. Bak içeri girdim şimdi. Lay lay lay, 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 lay.